Ben ilk seçimlerde oy kullanmadım. İkinci seçimlerde ben ve ailem kullanacağız illaki.
Peki sonuçları beğendiniz mi?
Ha, sonuçlar beklenen sonuçlardı. Normal sonuçlardı. İlk turda birinin seçilmesi akıl kâr değil. Çünkü iki büyük kutup var. O bazı kutuplardan ayrılan isimler var. Dört adaylı bir seçim. Bir tanesi son dakikada geri çekilse bile üçüncü aday etkili bir isim. Ha, camianın, Türk milletinin tanımadığı bir isim olmasına rağmen %5'lik büyük bir sayıya hitap edebilen bir kesim. Ki Sinan Oğan gerçekten bilgili, kendini sosyokültürel açıdan, akademik açıdan çok geliştirmiş bir insan. Tayyip Erdoğan zaten 20 yıldır bu ülkenin başında olan bir insan. Kemal Kılıçdaroğlu ne kadar birçok seçim kaybetmiş olsa bile son yerel seçimlerde 3 büyük şehri almakla beraber yani yaptığı etkili muhalefetle yani başarılı olan bir insan. Yani son yani 28 Mayıs'ta yapılacak seçimler yani tamamen muallakta. Hangisi kazanırsa sürpriz olmaz.
Peki ikinci turda oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya bu benimle birlikte kalacak bir şey. Ya ben kullandığım oyu söyleyip paylaşıp onun propagandasını yapmayı seven bir insan değilim. Ha, benim size söyleyebileceğim tek bir şey var. Vatanımız, milletimiz için en hayırlı kişinin başkan olması. Tabii gönlümüzde yatan aslan var. Ama onu söylemek çok sağlıklı değil. Şimdi burada nerede yayınlayacaksınız? YouTube'da mı yoksa yerel kanallarda mı yayınlayacaksınız bilmiyorum. Buradaki seçmenin de aklını çelmek ya da düşüncelerini değiştirmek bizim ne haddimiz değil, ne haddimiz ne yetkimiz doğrultusunda olan bir şey. Ha, bizim gönlümüzdeki aslan belli. Biz vatanına, milletine bağlı, Türk Cumhuriyeti'nin geleceğini düşünen, gerek <clears throat> uluslararası gerek milli açıdan bizim menfaatlerimizi savunan, koruyan ve ülkemizi her noktada geliştirmeye açık olan Cumhurbaşkanı'na yola devam etmek istiyoruz. İnşallah Türk milleti için, Türk vatanı için, yani Türklük farklı bir şeydir, farklı bir gururdur. Bunu her zaman övünerek söyler insanlar. Türk olmak ayrıcalıktır. Yani dünyada insanlar ikiye ayrılır, Türkler ve diğerleri diye. İnşallah Türk vatanımıza, milletimize hayırlı olacak bir seçim olur.
Almanca.